Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlüler dünyasından haberler. Bir dijital platform projesinin gecesindeyiz. Aslıhan Malbora şıklığıyla dikkat çekerken Çağatay Ulusoy oyunculuk kariyerinde kendini özel hissettiği anların olduğunu söyledi.
Hummalı bir hazırlık vardı yine.
Ee, evet sağ olsun ekibim hazırladı beni.
Neler söyleyeceksin?
Ee, ben onlara teslim oldum. Güzel de bir iş çıkardılar sağ olsunlar.
Tam bir şeyleri hmm, başarmış değilim kendimce. Bu uzun bir yolculuk çünkü. Hiçbir zaman o tamamlanmayan bir duygu. Ee, ya herkesin bence, hepinizin olmuştur, hepimizin olmuştur kendini böyle farklı hissetmek istediği, özel hissetmek istediği anlar. Yani hmm, kendim özelinde sorduğunda benim de oldu öyle bir dönemim. Hissettiğim olmuştur. Yani zaten hepimiz farklı olmasak şu anda e, buralarda olmayız diye düşünüyorum.